Merhaba. Bugün şöyle dokuz saat on üç dakika gibi bir süre çalışmışız. Gayet güzel bir süre bence. Verim olarak da bence güzeldi. Yani verimli, verimli bir gün geçtiğini düşünüyorum. Yani çok da yormadan kendimi güzel bir gün geçirdim. Yani böyle aşırı yoracak bir konu yoktu beni çalıştığım dersler arasında. Ee, bu polinom fasikülünü bugün bitireceğimi söylemiştim dün. Ama bitmedi. <laughs> Evet, üç testi kaldı. Şuradan başladım. Ee, yarın da dershane var. Bunu ve buradaki sorularımı soracağım. Ve gerçekten güzel sorular vardı burada. Ee, zaten matematik öğretmenimle artık yapışık yaşıyorum. <laughs> Bütün sürekli adam bıktı benden. Evet, şöyle problemlere başlayacağımı söylemiştim rutin, e, kampa. Bu hafta bayağı problemler günü gününe çalışacağım. E, problemlerden de oran orantıya başladım bugün ve bitirdim. Şöyle bu kitaptan çözdüm. Acil de var bende problemler kitabı ama onu önceden çözmüştüm. Bir süredir çözmüyorum. O yüzden unuttuğumu düşünüyorum. Baştan sıfırdan alacağım, zaten dün de söylemiştim. Oran orantıyı böyle bitirmiş olduk. E, ondan sonra T Y T kimyadan ödevim vardı dershane. Onu bitirdim. Şöyle temel kanunlar ve hesaplamalar hem tekrar yapmaya da ihtiyacım vardı. Hiç tekrarını yapmamıştım işlediğimizden beri. Şöyle dört tane föy fark belli, aynen. dört tane föy, hepsinin böyle sonunda yeni nesil sorular yok. Temel düzey, orta düzey, ileri düzey. altmış tane tam, tam altmış tane soru harcadım. T Y T kimya adına da tekrar yaptıktan sonra. Ee, ondan sonra gelelim geometri çalıştım. Benzerlik. Evet, bitmedi artık. Bugün bitti işte. Yarın artık dörtgenlere başlarım. Yarın dörtgenlere başlıyoruz inşallah. Ee, dünkü T Y T matematik netlerimi söylemiştim. Göstermiştim ne yaptığımı. Bugün analizini yaptım. Yaptığım denemeleri ertesi gün analiz ediyorum. Yani böyle bir alışkanlığım oldu. Aynı gün edemiyorum çünkü sıkılıyorum. Zaten çözdüğüm ya da çözemediğim soruları bir daha görmek benim canım sıkıyor aynı gün içinde. Ertesi gün çözdüm o yüzden bunu. Bir de bugün üç T'nin son mavi Türkçe denemesini yaptım. Şöyle tam seksen net geldi. Ee, zaten genelde otuz, tam seksen net geldi ne ya? <laughs> Tam otuz net geldi. Yok artık, seksen nereden çıktı? <laughs> <laughs> Hedefimiz T Y T yüz kırk net. İşte e, hedef böyle otuz net geldi. Zaten genelde otuz net yapıyorum. Çok hatta şey yaparlar ya işte bu denemeden şöyle net çıkartırım tahmini falan sonuç gelmeden önce. Ben orada hep Türkçeyi otuz net hesaplıyorum çünkü hep otuzda otuz iki arası geliyor. Ee, o yüzden zaten bu hafta da paragraf kampına başlamak istiyorum. Ee, yani biraz şu paragrafı sevdiren hoca var ya, hiç daha önce izlemedim. Onun paragrafın ritmi kitabı var e, bende. Çözecekti onu. Sonra bunun YouTube, işte hocamın YouTube kanalının olduğunu falan fark ettim. E, ondan izleyip çözmeyi düşünüyorum. Çünkü yanlış yaptığım bir şey var sanırım. <laughs> Sürekli yani sekiz yanlışın sekizde sanırım paragraf sorusuydu. Dil bilgisi çok yanlışım çıkmıyor. Çıkarsa da yazımdan çıkıyor. Çünkü yazımdan biliyorsunuz arada kaçan şeyler olabiliyor, istisnalar vesaire. Ee, onun dışında Türkçe'de paragraf sıkıntısı yaşıyorum. Matematikte de problem yaşıyorum. İşte bu eksiklerimi bu hafta kapatabildiğim kadar kapatmaya çalışacağım. Artı A Y T çalışacağım. Ee, geçen videoda söylemiştim program isteyen varsa atarım diye. Kimse istemedi ya da izleyenler yazmadı bir şey. Ee, o yüzden uğraşmadım onunla şu an. Böyle bir gün geçti benim için. Gayet güzeldi bence. Verimli olduğunu düşünüyorum. Bayağı matematik ağırlıklı gidiyorum iki gündür. Ve feni aksattığımı fark ettim. Aslında programda olmasına rağmen aksattım feni. O yüzden artık fene geri dönüş yapacağız. Yarın biraz daha fen ağırlıklı çalışmayı planlıyorum. İşte günüm böyle geçti. Umarım sizin de güzel geçmiştir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.